Evet arkadaşlar, bugün yine Karadeniz'e özel bir dolma yapıyoruz. Karadeniz'e özel iki dolmamız var. Bir korkota dolması, bir de normal kıymalı etli dolmamız diyoruz. Benim evimde etim olduğu için ve malzemem olduğu için satır ağzı kendim geçiyorum. İsteyen kasapta alabilir ama özellikle bol yağlı et olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, mısır kırmamızı ve bir avuç da pirincimizi içine koyup sıcak su koyup bir beş dakika hafiften mısır kırmamızın şişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, satır olarak yaptığımız, doğradığımız etimizi ısladığımız, birazcık şişirdiğimiz e, mısır kırmasının içerisine katıyoruz. Sonra doğradığımız üç boy soğanımızı ilave ediyoruz. Bir boy domatesimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi pul biberi, nane ve bol karabiber. Bunun özelliği karabiberin baskın gelmesidir. Salçamız, tuzumuz, bir su bardağı zeytinyağımız. Bunları güzelce karıştırıyoruz, birbirine ekliyoruz. Evet, harcımızı da hazırladık. Bunun özelliği dibinde kaval kemiğimizin olması, lezzetini veren o. Ve bol bol sarmamız. Diğer yapraklarımızı sararken sıkı sıkı sarıyoruz ama bunun özelliği çok bol sarmanız. Gördüğünüz gibi bol bol koyuyoruz ve çok hiç sıkmadan bu şekilde sarıyoruz. Evet arkadaşlar, dolmamızı da sardık, tencereye doldurduk. Şimdi sıcak suyumuzu ısıtıyoruz ve üzerine ilave ediyoruz. Üzerine geçer geçmez kadar kadar su koyup kaynadıktan sonra kısık ateşte, çok kısık bir ateşte iki saat kadar e, pişiriyoruz. Eğer suyu eksilmişse sıcak su ufacık ufacık da sıcak su tekrar ilavelerde bulunacağız. Artık sıcak suyumuzu da böyle küçük küçük ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi üzerine bir kapak koyuyoruz ki kabarıp da patlamasın dolmalarımız. Evet. Üstünü açılacak kadar suyumuzu ilave ettik. Ve kaynamaya başladıktan sonra altına kısık ateşe alıyoruz. Ve dediğim gibi iki saat boyunca ufak ufak pişiriyoruz.